Engellenmesi talimatı verdi.
İçişleri Bakanlığı valiliklere gönderdiği yazıyla IŞİD'in günlerdir kuşatma altında tuttuğu Kobani'ye destek için Suruç'a gidişlerin tehlikeli sonuçlar doğurabileceği gerekçesiyle engellenmesi talimatını verdi. Milliyet'in haberine göre Kobani'ye destek için Suruç'a gitme çağrıları artınca Şanlıurfa Valiliği bölgede güvenlik zafiyetinin yaratılmasını önlemek amacıyla kent genelinde Kobani'ye destek kapsamındaki her türlü toplantı, gösteri yürüyüşü, miting, çadır kurma, stand açma gibi etkinliklerin gerçekleştirilmesini tamamen yasakladı. Bu yasak üzerine İçişleri Bakanlığı, tüm valiliklerin yanı sıra Jandarma Genel Komutanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü'ne acele koduyla özel bir talimat yazısı gönderdi. Yazıda yaşanabilecek olumsuz olayların bazı uluslararası problemlerin doğmasına yol açacağı görüşü belirtilirken, anayasa ve kanunlarda öngörülen sınırlama ve yasaklama şartlarının doğrudan ve açıkça oluştuğu savunuldu. Yasaklanan etkinliklere katılmak için illerden grupların yola çıkması durumunda, yoğun görülen yerlerde durdurularak araçların Şanlıurfa ve Suruç'a gelmelerinin engellenmesi talimatı verildi.
P Y D